Bu teşviklendirme sistemiyle ilgili Sayın Bakanımız da buradadır. Daha çok bir eleştiri noktası üzerinden değil, sorular ve toplumun kafasında olan soru işaretleri ve özellikle devletin gelir kaybı noktasında yaptığımız çalışmaların gerçekliğinin ortaya konulmasıdır. Şimdi bildiğiniz gibi teşviklendirme sistemi otel yatırımlarında 47-2000 sayılı bir yasamız var ama ondan önce bunu DPÖ yürütüyor. Bundan önce de 1687 sayılı bir turizm endüstri teşvik yasamız vardı. Öncelikle bildiğim kadarıyla, yanlışırsam siz beni düzeltin Sayın Bakan. 60 yatak altını şu anda sizin bağlı bulunduğunuz bakanlık 87. 87 bak. Ha, evet, yani 60 yatak altını sizin bakanlığınızın yürüttüğü turizm endüstri teşvik yasası. Evet, 60 üstünü de DPÖ'ye veriyor. Evet. Bir kere burada herhalde siz de takdir edersiniz ki ciddi anlamda bir çift başlılık söz konusu. Bunun öncelikle bu iki mevzuatın ivedi bir şekilde birleştirip kontrolünün ve denetiminin de tek merkezden yürütülmesi gerekiyor. Şimdi burada yaşanılan sorunlar ve bize ifade edilen sorunlardan bir tanesi aynı parsel üzerine iki tane farklı yasadan kaynaklı veya aynı yasadan teşviklendirme yapılabildiği ve bunların denetiminin maalesef iki bakanlığın birbirini görmemesi nedeniyle ciddi sorunlar oluyor. Bu ne için önemli arkadaşlar? Şimdi bu teşviklendirme nedir? Bir halkımız bilsin bir cümleyle. Siz burada bir yatırım yapacaksınız. O yatırımın belli kıstasları vardır. O kıstaslar çerçevesinde başvurursunuz. Az önce bahsettiğim iki yasa uyarınca 60 yatak ve altı ise Turizm Bakanlığı'na, üstü ise Devlet Planlama Örgütü'ne ve size buraya bir yatırım teşviği verilir ve bunun belgesi verilir. Ve bu yatırım teşviğinde teşvik olan husus da işte getireceğiniz malların, malzemeleri vergiden muaf olması noktasıdır. Gümrükten muaf olmasıdır. Evet, efendim? Evet, ya da içeriden satın aldığı hususlarda sadece getirme değil. O ayrı, ona geleceğim, orada da sorun var. Bu hususlarda bir muafiyettir aslında. Yani devlet diyor ki tamam, sen burada yatırım yapacaksın. Ben de bu yatırımdan burada ekonomimi kalkındıracağım, büyüteceğim, istihdam sağlayacağım. Dolayısıyla ben de kendi gelirlerimden feragat ediyorum der. Zaten sorun da kendi gelirlerinden bu yatırım için feragat yapması değil, Bu yapılacak olan feragatın yatırım teşvik belgesine uygun yapılıp yapılmadığının denetlenmesi ve bunun uygulamada çıkan pratikteki sorunların devletin gelir kaybına uğramasıdır. Bunlar nelerdir? Bir, az önce Sayın Bakan da söyledi, yani ben teyit etti daha doğrusu. Aynı parsel üzerine farklı firmalara farklı teşvikler verilebiliyor. Yani bu aslında nasıl çifte vergilendirme yasalarımıza aykırıysa aynı parsele çifte teşviklendirme yapılması da devletin bu anlamıyla bir gelir kaybıdır. Diğer taraftan şu anda benim görebildiğim en büyük sorun, Sayın Bakan bunun da cevabını istiyorum. Daha önce verilen bir yazılı talimata binaen, sizin bakanlığınız döneminde değil ama metraja bakılmadan şu anda bina, inşaat, mekanik ve elektronik malzemeler noktasında metraja bakılmadan keyfiyete göre muafiyet verildiğidir. Yani buradan neyi kastediyorum? Halkımız da anlasın. Örneğin siz bir teşvik belgesi hazırlarsınız. Düz hesap gidiyorum. 10 milyon TL. Bu 10 milyon TL'nin altında listeler vardır. Der ki işte inşaat için 5 milyonu, mekanik için 2 milyonu. Şimdi bu 5 milyonun inşaat için yapacağınız mal alımlarında size burada bir muafiyet verir. Vergi noktasında veya KDV noktasında. Şimdi bu 5 milyonun hepsiyle siz demir alabilir misiniz? Yani demir alıp inşaatı bitirebilir misiniz? Çünkü o inşaatı bitirmek üzere verilmiş bir size teşviktir. Bravo. Ama işte verilen yazılı talimat vardır daha önceden. Şu anda mesela 5 milyon inşaat için 5 milyonu da örnek veriyorum anlaşılsın diye demir alabiliyor bir işletme. Yani 5 milyonundan demir da bir inşaat bitmez. Yani bunun bir oranı var efendim. Evet. Evet. Çıkmaması gerekir. Çünkü burada ciddi anlamda ülke ekonomimizde hepsini tenzih ediyorum ama suistimale açık bir yapı oluşuyor. Ve bu ürünlerin daha sonra getirilen ürünlerin de iç piyasada satıldığı noktasında duyumlarımız var. Bu benim iddiamdır. Yani bu teşvik belgesi kapsamında verilen teşviklerdedir.
Örneğin bir yol yapacaksa
Yok, ben şunu söylüyorum. Benim söylediğim otel yatırımlarına yöneliktir. Diğer mevzuata yönelik yatırımlardaki teşvik belgelerini, evet, ama aynı dediğin örneğe çıkıyor.
Ve bunun iç piyasada dönüldüğü bilgileri bize geliyor. Benim burada esas merak ettiğim, tam da dediğiniz gibi 5 milyonsa kardeşim bir inşaat, bunun bir matrahı vardır. Bunun %100'ü karkasa gidemez. Siz onu 5 milyon çıkardıysanız bunun mekaniği vardır, elektroniği vardır, işçiliği vardır. Siz bunun hepsini kalkıp nasıl %100'ü işçiliğe kullanamazsanız, %100'ünü de sadece demire kullanamazsınız. Buradaki sorun bu matrahların uygulanıp, metrajların uygulanıp uygulanmadığı noktasında şu andaki fiili durum ne olduğudur. Diğer taraftan bu teşviklendirmeye yönelik biliyorsunuz sonuçta bir teşvik belgesi veriyor. Sayın Emrah Yeşilırmak'ın da söylediği gibi burada hangi alanlarda teşviklendirme yapılacağı da yazıyor. Bunların denetimi çok büyük önem arz etmektedir. Yani siz 10 klima için teşvik alıp 50 tane klima getiremezsiniz. Değil mi? Aynen öyle, bravo. Şimdi bunun denetimi nasıl yapılıyor? Bunu Sayın Bakan'a soruyorum. Mesela şu anda gümrük, ki bu maliyeyi ilgilendirir. Mesela gümrük teşviklendirme belgesi elinde olup yurt dışından örneğin 10 klima getirme noktasında teşvik alan ve vergi muafiyeti alan bir işletmenin getirdiği bu klima sayıları antrepode açılıp denetleniyor mu? Yani 10 mu getirdi yoksa fırsat bu fırsat vergiden muafım 10 yerine 50 mi getirdim? 40'ını da piyasaya süreyim. Vergisiz. Bunların gümrükte dediğim gibi bu bir iddiadır, sorudur daha doğrusu. Denetimleri bilfiil teşviklendirme belgesi elinde olan firmaların getirdiği malların teşvik almaya yönelik bakanlığın onay verdiği listeyle gümrüğün gidip bunları antrepode birebir açıp kontrolünü yapıyor mu? Diğer bir taraftan bu bahsettiğim hususlarda Sayıştay'ın bir denetimi var mı? Sayıştay'ın bu konuda bir denetim yaptıysa raporu yayınlandı mı veya neden yayınlanmıyor? Bunların sorularını oturduğum yerden, hayır, bakanlığı denetledi mi? Yani bakanlığı Sayıştay denetledi mi? Teşvik belgesine uygun giderleştirme kalemi bakanlıkta yapıp yapmadığını Sayıştay denetlemesi lazım. Ben daha açık söyleyeyim. 2015'te denetim yaptı Sayıştay. Ama rapor ortada yoktur. Rapor yayınlanmadı. Bu rapor neden yayınlanmıyor? Sayıştay'a buradan soruyorum ama şeffaflık adına ilgili bakanlığın da bu denetimden kaçmayacağını düşünerekten bakanlığın da bu raporu yayınlamayı talep etmesini Sayıştay'dan istemesini söyleyebilirim burada. Şimdi diğer taraftan şuna geleceğim. Tam da Sayın Olgun Amcaoğlu'nun söylediği gibi mevzuatımız gereği Şu anda sizin dışarıdan getireceğiniz bir mal eğer içeride de varsa, şu anda yürürlükte olan tüzüğü söylüyorum. Eğer içeride de muadili varsa o getirdiğiniz malın ve içerideki muadil malın fiyatı ithal ettiğiniz malın %25, yok 20 değil 25 oldu tüzük değişikliğiyle. 25 oranının üzerindeyse, yani örneğin fiyat farkı 10 ise ben sana teşvik vermem, bunun gümrüğünü, KDV'sini, vergisini ödeyecekler sana. Ha eğer bu fark 25'in üzerindeyse, yani 100 liralık bir mal aldım, içeride de bu mal 70 ise okey, buna teşvik alırsın diyor. Çünkü fiyat farkı 30. Ama siz dışarıdan bir malı 100 liraya aldınız, piyasada da bu 90 ise orada yerli üreticiyi korumak adına yasalarımız gereğince o kişi getirdiği mal için gümrük ve veya vergi ödemekle mükellef olur, teşvik kapsamında yararlanamaz.
Sadece KDV muafiyeti.
Evet, şimdi
KDV'den muafiyet yoktur. KDV sıfır.
tamam.
KDV'yi iptal ediyorum ama diğer vergileri kapsamda vergiyi kapsamda.
Şimdi bu noktada bildiğim kadarıyla sanayi odasıyla imzalanmış bir protokolünüz da var. Buradaki sorun da bu ithal edilen malların iç piyasamızdaki üretimi ve veya ticaretçimizi koruma noktasında bu fiyat farkı denetimi yapılıp yapılmadığı veya nasıl yapıldığı ve ona göre mi bu gümrüklendirmede bu işlemlerin uygulanıp uygulanmadığıdır. Örneğin şu andaki tüzüğümüze göre iç dış mekan ahşap mobilya ürünleri, alüminyum PVC doğrama ürünleri, mermer, granit, traverten doğal taş ürünleri, eğer bu fiyat farkı olmaksızın da kesinlikle teşvik kapsamında değildir. Getiren bunların mükellefiyetini normal bir kişi getirmiş gibi ödemekle mükelleftir. Bu noktada uygulama ne aşamadadır? Teşviklendirme belgesinde yasanın bu şekilde ifade etmesine rağmen bu ürünleri yurt dışından getirenlere teşvik verilemeyeceği söylendiği noktada
Sayıştay denetimi burada lazım.
işte buralarda Sayıştay denetimi önem arz ediyor.
Sayıştay denetimi burada lazım.
Yani o yüzden 2015'te yapılan bu denetim raporunda Sayın Alugan Amcaoğlu'nun da söylediği gibi Sayıştay raporu burada devreye giriyor, önemlidir. Sayıştay'ın buralarda denetlenmesi lazım. Neden arkadaşlar? Devletin buralarda yatırımı teşvik amaçlı gelirinden feragat ettiği, ki bunun doğru olduğunu söylüyorum olumlu kullanıldığında, milyonlarca TL'dir. Yani şu anda bizim ülke ekonomimize kaynak aradığımız bir yapıda bu teşviklendirmelerin doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığının denetlenmesi ülke ekonomisi açısından büyük önem arz etmektedir.
Diğer taraftan son iki hususa değineceğim. Sayın Bakan, bizim turizm gelişim yasamız var. Açık söyleyeyim, ben de bugüne kadar bu mevzuata hakim değildim ama araştırırken bunu turizm yazdım. Mahkemeler.net'te önüme çıktı. Yani bu konuyla ilgili ne belgeler var diye. Şu anda turizm gelişim yasasına göre biz buralarda hep imar planını tartışıyoruz, yatırımları tartışıyoruz falan filan ya. Bakın ne diyor bu turizm gelişim yasası? Turizm Planlama Dairesi'ne görev veriyor, yani sizin bakanlığınıza. Örneğin cümle de şudur. Girne bölgesi için turizme yönelik hizmet verecek yatak kapasitesinin mevcutlarla birlikte toplam 23.000 yatak olarak sınırlandırılması, belirlenen bu azami yatak kapasitenin üzerindeki turizm yatırımlarının izinlendirilmemesi. Bakın, her ilçe için bizim şu anda turizm gelişim yasası emrediyor ki Girne için mevcut yatak kapasitelerine dair 23.000 yatağı geçecek bir yatırım, turizm yatırımı izinlendirilmeyecektir. Bu İskele için söyleyeyim, çok tartışılıyor. Bafra bölgesi için 15.000'dir. Bafra bölgesi hariç İskele bölgesinde 9.000 yatağı geçecek hiçbir turizm işletmesinin izni verilemez diyor. Kim diyor? Ne tüzük diyor, ne bir karar diyor, yasa diyor. Buradaki sorum Sayın Bakan'a, şu anda bölgelerin yatak kapasiteleri nedir? Yasada belirtilen yatak kapasitelerini aşan bir şekilde turizm yatırımları için izin verilmiş midir? Buradan şunu ifade edeyim, yanlış anlaşılmasın. Ben turizm yatırımlarına karşı değilim. Bunu engellemek üzerine bir söylemde bulunmuyorum. Ama bu ülkenin hukuki sisteminin bu kadar yerle bir ayaklar altında olduğu bir noktada, bu yasanın da önümüzde olduğu bir yerde yasaya aykırı idari izin verilip verilmediği de tam da Sayıştay noktasında denetime girmesi gereken diğer bir husustur. Son olarak şunu ifade edeceğim. Bir tüzüğümüz var bu teşvik yasasına binaen çıkarılan, ki bunu DFÖ yürütüyor. Burada tamamlama vizesi yan başlıklı bir madde var.
Teşvik belgesi kapsamındaki yatırımın teşvik belgesinde belirlenen süre içinde tamamlanmasını mütakip yatırımcıların en geç 6 ay içinden Devlet Planlama Örgütü'ne aşağıdaki belgelerle müracaat etmesi gerekir diyor. Belgeleri sayıyor. Ve diyor ki Devlet Planlama Örgütü projenin kapsamında dikkate alınarak gerektiğinde ilgili bakanlıkların görevlendireceği en az 2 yetkili personelle, yani DPÖ vermiştir. Ama bu konuda teknik daire, örneğin planlama inşaat dairesidir. Turizm planlama dairesidir. Oradan da 2 tane diyor alacağın memuruna yatırımın tamamlanmasına ilişkin yerlerde değerlendirme yapar. Tamamlama işlemlerinde fatura bedelleri ve yatırımın fiziki gerçekleşmeleri dikkate alınarak tamamlama vizesi verilir. Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla bugüne kadar bir tane işletmenin bile verilen teşviklerine tamamlama vizesi verilmemiştir. Neden bu tamamlama vizeleri verilmiyor? Ne aşamadadır? Bunlar önem arz ediyor. Yani bu mevzuatımızda var. Neden önem veriyorum bu tamamlama vizesine? Tamamlama vizesi için gerekli idari işlem başlatılmadığı müddetçe şu anda hiçbir mevzuat yoktur ki teşviklendirilen alanın fiiliyatta gerçekleşmesinin ne noktada olup devletin gelir kaybına uğratılıp uğratılmadığı ilgili işletme tarafından denetlenebilsin. Bunun tek alanı bu kapatma vizesinin, teşvik kapatma vizesinin verilmesidir. Bu konuda bir çalışma var mı? Ya da ben iddiamda haklı mıyım? Bugüne kadar böyle bir şey yapıldı mı, yapılmadı mı? Diğer bir husus, son olarak Alişan Bey içeri girdiğinde söyleyeyim. Bu vergi dairesinde bu teşviklendirmenin belgesinde yer alan hangi hususların ne kadar teşviğe tabi olduğuyla ilgili bu da iddiamızdır. Bu konunun da cevaplanmasını istiyoruz. Vergi dairesinde gelen teşvik kapsamında olup olmadığına bakılmaksızın eğer rakam aşılmadıysa, örneğin toplam teşvik 1 milyonsa ama o 1 milyon içinde detaylandırılmıştır, örneğin 5-6 kalem. Ama o 5-6 kalemin içinde olup olmadığına bakılmaksızın vergi dairesinin bu konuda gelen faturaları teşviklendirme kapsamı içerisinde dikkate aldığıdır. Bu teşviklendirmenin amacına da aykırıdır. Devletin de ciddi anlamda gelir kaybına yol açmaktadır. Yani örneğin ben teşvik belgesi alan bir firmanın direktörü olarak arabama koyduğum benzini faturalandıramam teşvik belgemde o anlamıyla. En azından teşvik belgesine binaen gidip muafiyet almak adına vergi dairesine bunu sunamam. Ama vergi dairesinin bu konuda yaptığı uygulamanın ben onu kalem kalem bakmam. Toplam rakam 1 milyondur. 1 milyon aşılmadı madem ben 1 milyona kadar içeriği kapsam içinde mi değil mi gelen her belgeyi muafiyet noktasında, teşvik noktasında değerlendirirdir.
Bu da vergi dairesinin gelirleri noktasında ciddi kayba yol açmaktadır. Bu hususları bugün her zamanki konuşmalarımdan, çalışma hayatımdan farklı olarak ama devletin gelir yapısı anlamında da ciddi kayba yol açtığını düşündüğüm hususları dikkatinize getirmek istedim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.